Bugünkü dersimiz grafik analizlerinde zaman aralıkları ve kullanımları. Biz zaman aralıklarını üçe böleriz. Bunlar kısa vade zaman aralıkları, orta vade zaman aralıkları ve uzun vade zaman aralıkları olarak karşımıza çıkar. Kısa vade zaman aralıklarına baktığımızda bir dakika ile kırk beş dakikalık zaman aralıkları, orta vade zaman aralıklarına baktığımız zaman bir saatlikle dört saat arası orta zaman, orta vade zaman aralıkları, uzun vade zaman aralıklarımız da bir gün, üç gün, bir hafta ve bir aydır. Şimdi her zaman aralığı birbiri ile bağlantılıdır. Zaman aralıklarına tek başına bakılmaz. Örneğin duyarsınız, trade yapmıştır, der ki e, ben sadece dört saatlik zaman aralığında trade yaparım der. Bazısı bir, ben sadece günlük bakarım der. Aslında çok yanlış bir e, trade biçimidir. Zaman aralıkları hakimiyeti teknik analizde önemli yer teşkil eder. Uzun vadeden kısa vadeye kadar zaman aralıkları kontrol edilmelidir. Yani aylıktan başlayacağız, dakikalığına kadar kontrol edeceğiz. Çünkü hepsi bir bütündür. Ayrı ayrı düşünmeyeceğiz. Peki aradaki uyuma bakılır dedik. Zaman aralıkları tek başına hareket etmez ve tek başına düşünülmez dedik. Gelelim. Peki hocam nasıl anlayacağız? Şimdi bir bütün olarak da hepsine mi bakacağız? Hepsine bakacaksınız. Sadece dört saatlikte trade yapmayacaksınız. Peki sebebi ne? Şimdi gelin bunun sebebini size bir göstereyim ben. Ne olduğunu. Şimdi şuradan bunu da alalım. Şimdi, şimdi şu zaman dilimlerine bakalım ve hatta bunu da getirelim. Şimdi şöyle alt alta getirelim. Şimdi söylüyorum şimdi saatlik düşüş sinyalinde, iki saatlik düşüş sinyalinde, üç saatlik yükseliş sinyalinde, dört saatlik yükseliş sinyalinde. Şimdi burada bir şey daha dikkatinizi çeksin istiyorum. Biz burada genelde dikkat ederseniz oku bir saatlikten dört saatliğe attım. iki ve üç saatliğe bakmadım. Bu yüzden şöyle diyeceğim size. Şunları sileceğim. Şu şekilde göstereyim. Daha çok böyle bakarız çünkü yani iki üç saatlik arada saatlerin aralarında çok fazla bir fark olmadığı için. Şimdi buradan başlıyorum. bir saatlik düşüş sinyalinde, dört saatlik yükseliş sinyalinde, günlük düşüş sinyalinde, üç günlük düşüş sinyalinde. Ve devam ediyorum. Haftalık yükseliş sinyalinde, Aylık yükseliş sinyalinde. Şimdi burada aylık yükseliyor, haftalık yükseliyor, dört saatlik yükseliyor. üç tanesi, hatta şöyle yapayım, üç tanesi yükseliş yönünde, üç tanesi düşüş yönünde değil mi? Bak üç günlük, günlük, saatlik. Şimdi neye bakacaksınız burada? Burada baktığınız zaman, hocam ben bütün zaman aralıklarına baktım, kafam karıştı. E nasıl ben bileceğim şimdi? Üçü işte yükseliş diyor, üçü düşüş diyor. Neyi ağırlık vereceğim? Yani ne yapmamız lazım? Burada ne var? Burada üç kişi, üç kişi karşıda toplanmış, birbirleriyle dövüşecekler diye düşünün. Burada birbirleriyle dövüşecek üç, üçerli kişi haline grup oluşturmuşlar. Üç kişi birbirlerine girecekler. İyi bir kavga bekliyorlar. Fakat şu grubun, şu grubun üç kişisi çok zayıf. Böyle e, kısa boylu. Tamam mı? Kısa boylu, zayıf. Böyle çelimsiz. Ne diyeyim, böyle kasları daha olmamış, kasmas yok gibi düşünün. Şu üç tanesinde ise iki tane izbandut gibi bir adam var. Kelli felli böyle, Allah'ım bir vursa Osmanlı tokadını yere mere çevirir böyle. Öyle düşünün. Güçlü, tamam, aşırı güçlü. Sizce bir tanesi de eh idare eder, bunlardan bir tanesi gibi düşünün. Zayıf olsun, fark etmez yani. Şimdi sizce bu kavgada hangileri kazanır? Ee, güçlü olan değil mi? Bedeni güçlü olanlar çok güzel kazanır yani. Ne yapar? Çok pis döverler yani değil mi? Bu kısa zayıfları. Hem de öyle böyle değil yani. Döverler. Şimdi bakalım bizim kelli felli dediğimiz bu güçlü adamlar hangileri? Aylık, haftalık çok güçlü kelli felli adam bunlar yani. Bu ikisi böyle izbandut gibi kelli felli adamlar. dört saatlikte yanlarına almışlar. Gel sen de katıl bize diye. Biz seni koruruz, önemli, gel yanımızda dur demişler. dört saatlikte bunların peşine takılmış. Bu günlük toplanmış bunlar. Bir tane de çocuk gibi kısa boylu bir saatliği almışlar. Güya bu üçü bu kelli felli adamları, güçlü adamları dövecekler. Sizce dövebilirler mi? Aa, dövemezler değil mi? O zaman kim kazanır? Tabii ki haftalık, aylık. Yani ne kazanırmış? Uzun vadede yükseliş. Çünkü onlar yükseliş dedi.
Anlaşıldı mı? Yani nereden biliriz? Örnek olarak söylüyorum. Peki gelelim. Silelim bunları. Şimdi gelelim diğer tarafa. Karışacak şimdi ortalık. Bu, bu şöyle. Ne oldu? Arada kalanın canı çıksın değil mi? dört saatlik, üç saatlik, iki saatlik yükseliş, saatlik düşüş. Eyvah düşüyoruz, tek saatliğe bakanlar için söylüyorum. Yandık, satayım. Yandın, gitti elindeki para. Çünkü burada bir düzeltme hareketi var ki saatlik düşüş gösterse de iki saatlik, üç saat, dört saatlik yükseliş verdiği için tekrar bu düzeltme geri dönecek, yukarı yükselişe geçecek demektir. Peki geldik, günlükte yükseliş sinyali var. üç günlükte yükseliş sinyali var. Haftalıkta aşağı doğru bir düşüş sinyalimiz var. Ama aylıkta yükseliş sinyali veriyor. E bunların hepsi düşüş. Kısa, orta vade komple düşüş veriyor. Eyvah eyvah. bir, iki, üç, dört. Haftalık toplamış arkasına adamları. bir, iki, üç, dört, beş değil mi? E burada sadece üç tane bir günlük, üç günlük ve aylık. üçe beş kavga oldu. üç kişiye beş kişi. Ne yapabiliriz? Bu dört kişi ne yapacak? Şimdi sırayla bakacağız. Şuradan keselim olayı yani. Şu üç günlüğü bırakalım. Şöyle yapalım. Şöyle keselim. üçe beşti ya. Bunlar toplandı bu adamlar. Neyle toplandı? Haftalık. Haftalıkla birlikte haftalığın arkasına toplandılar. Bunlar düşüş diyor. Haftalıkta düşüş diyor. Bu günlük, üç günlük, aylık yükseliş diyor. Şimdi bu kadar zaman dilimi günlüğü, günlük yükseliş derken, bunlar düşüş derken günlüğü çevirebilirler. Biz deriz ya, bir günlük zaman aralığın, bir günlük e, işte zaman aralığında bakalım teknik analizi dediğimizde e, bir düşüş senaryosuyla karşı karşıya kal- kalalım. Ha, yükselişte kalalım pardon. Bir bakalım dört saatlik günlüğü destekliyor mu diye bir laf ibare kullanırım ben. Neden? Derim ki günlük e, yükseliş sinyalinde ama arkasındakiler destekliyor mu onun yukarıya çıkmasını? dört saatlik, üç saatlik, işte bir saatlik. Hayır. Desteklemiyorsa bunun günlüğü aşağı doğru çevirme ihtimalleri olabilir diye düşünürüz. Sonra geliriz üç günlük de yükseliş sinyalinde. Diyor ki günlüğe ben destek oluyorum. Arkasında duruyorum. Ama haftalık diyor ki yok, ben bunları toplamışım bu kadar adamı.
Parti kurdum, oy verin diyor. <laughs> Yani topladım sizleri ben bir günlüğü, üç günlüğü ben böyle şöyle bir önden bunlar saldırıyor size, arkadan da ben size saldırıyorum. Arada kalanın canı çıksın. Arada kaldınız, elbetiniz bana uyacaksınız, uyumak zorundasınız ve sizi düşüşe çevireceğim. Çünkü haftalık olarak düşüşteyim. E, kısa vadeleri de orta vadeleri de toplamışım arkama. Aranı, aramızda kaldınız. Arada kalanın canı çıksın. Yani siz de benim bana katılacaksınız, bana uyacaksınız. Aylık o zaman topluca geliniyorsa aylığa, eğer bunları da günlüğü ve üç günlüğü de düşüşe çevirirlerse aylık tek başına kalacak. O da maalesef yönünü aşağıya çevirmek zorunda kalacak. Ne demek istediğimi anladınız mı yani? Nasıl bir e, durum olduğunu. Yani toplu toplu, yani bu şekilde bakılır. Gelin şimdi sizinle e, şöyle Bitcoin analizine bakalım. Olur mu? Şimdi açalım, aylıktan başlayalım. Şunları kaldıralım. Hatta şunları da kaldıralım. Aa, bunları kaldırmayalım. Bunlar bizim için önemli. Düşüş senaryosunda olduğunu nereden biliriz? Şimdi günlükte ne var? Aylıkta. Güçlü ayı bölgesi kapanışı yapmışız. Bismillah, bir Mayıs. Ee, şimdi Harsi'de de düşüş devam ediyor. Bakın Heikin Aşi'lerde düşüş devam ediyor. W yapma derdine girmiş R S I ama aşırı satış bölgesinde neyimiz var? Stokastik R S I'miz. M A C D'ler daha oluşmamış. Aylıkta şu an güçlü bir hacim de açalım. Hatta Bollinger Bandını da açalım. Bollinger'ın ortalarındayız. Triple'ı da açalım. Neredeymişiz? Daha Triple'da da gördüğünüz gibi hiçbir şey yok yani. Şu an devam ediyoruz. Şimdi bakalım Bitcoin'e geldik. Aylık. Baktık, haftalığa bakıyoruz. Haftalık ne diyor bize? M A C D Dema'ya bakıyorum. M A C D'ye bakıyorum. İkisini de şu an kusura bakmayın. Hı. Şimdi M A C D düşüş sinyali, M A C D Dema düşüş sinyali, R S I ortalarda. E burada da ne var? Harsi de ortalarda. Bir düşüş sinyalinin içerisindeyiz. Öyle değil mi? Düşüş devam ediyor.
Evet. Düşüş devam ediyor. Burada haftalık düşüş. Bitcoin'de üç günlüğe bakalım. üç günlükte bir yükseliş sinyalimiz var. Bakın M A C D D E M A yükseliş sinyali, bu da doldurabilir. Harsi de gelmiş artık, şu yeşil bölgeye gelmiş, yukarı çıkabilirim diyor. E burada R S I de başını hafif yukarı çevirmiş. üç günlük yükseliş. Haftalık düşüş, günlük. Günlüğe bakıyorum. Günlükte M A C D ve M A C D D E M A, M A C D daha hızlı sinyal. Bakın, bakın M A C D daha hızlı sinyal verdiği için bak yükselişini tamamlayamıyor. Buradan şimdi R S I yükseliş, Harsi yükseliş. E tamam, ben buradan yükseliş sinyallerini alıyorum. Günlükte yükseliş, üç günlük yükseliş, haftalık düşüş. Şimdi geldim dört saatli. dört saatlik düşüş. Bakın düşüş sinyali. dört saatlik düşüş, günlük eh, yükseliş, üç günlük eh, yükselebilir, yükseliş sinyali alabiliriz. Haftalık düşüş sinyali, aylık düşüş. O zaman günlükten ne tür bir beklentiniz olabilir? Aylık, haftalık, dört saatlik bunlar neydi? Ve günlük şey aylık, haftalık, tabii ki aylık, haftalık dört saatlik düşüş sinyalindeyse e demek ki günlük ve üç günlükten bir şey beklemek yersiz. Daha bu düşüşün devam etme olasılığı olabilir. Yani şimdi günlük, eğer günlük dört saatlik destekliyor mu günlüğü? Hayır, desteklemiyor. Düşüş sinyali veriyor. üç saatlik desteklemiyor mu? Hayır, desteklemiyor. Düşüş sinyali veriyor. Demek ki günlüğün yükselişini orta vadeden destekleyen yok. Hacim yok yani. Peki günlük alıp başını kendi gidebilir mi? Ne yapabilir yani? Bak daha bu günlüğün gidebilmesi için üç günlük paritenin devamı ediyor. Bak bu, bu halde duruyor. üç gün sonra mum yakacak bu parite. O mumu yakabilmesi için günlüğün çok fazla yukarılara gitmesi lazım. Haftalık diyor ki nereye gidiyorsun günlük ya? Ben düşüyorum ya. M A C D deme, M A C D düşüş sinyalini vermiş. Nereye gidiyorsun? Bak takıldım ek trende. Sıkıştım burada. Ben daha süründürürüm. Bir bekle yani. Belki fake atarım. Fake attırmana izin veririm günlük olarak diyor. Belki diyor bir yukarı attırdım zaten biraz önce diyor. Ama ne oldu? Geri çekildin diyor bak. Yetişmedi gücüm bize diyor. Ha, bir daha atabilirsin. Haftalık olarak haftalığın içerisinde uğraşabilirsin. Ama ben bu düşüşe bu hafta içinde muhakkak bir aşağı yönlü hareket verebilirim. Aylık, haftalık, aylıkta zaten güçlü. Ayı bölgesi kapanışı yapmış. Düşürebilirim aylığı daha. Yani senin günlüğün yukarıya çevrilmesi için arkadakileri, askerleri günlüğün arkaya alması lazım ki haftalığı, aylığı yukarı çevirsin.
Şimdi anlatmak istediğim buydu. Zaman aralıklarını böyle düşünün. Yani uzun vade zaman, zaman aralıkları güçlü aralıklardır. Majör aralıklardır. Yani bu majör aralıkların sizi etkilemesi lazım. Yani şöyle etkilemesi lazım. dört saatlik bir saatlikte trade yaparken dört saatlikte uyumak için bir günlüğün, haftalığın, aylığın yani yükseliş yönünde olması lazım açık söylemek gerekirse. Ya bunu anlatmaya çalışıyorum. Bundan bahsediyorum. Yani haftalık, aylık çok önemli. Haftalık, aylık yükseliş sinyalindedir. Diplerdedir. Yani top oyna ya, top oyna, top sektir. Gez yani buralarda hiç önemli değil. dört saat düşmüş, e, saatlik düşmüş, kırk beş dakikalık düşmüş. Hiç önemli değil. Hiç önemli olmaz yani. Ama burada şu an yapmanız gerekenin günlük trade olduğunu umarım anlamışsınızdır. Uzun vade için haftalık ve aylığın diplerde olması lazım ki uzun vade hodl olarak bekleyebilirsiniz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.